Doğu'da tarihin varoluşundan beri süregelen bir savaş süreci var ve bu savaş daha uzun yıllar sürecek gibi görünüyor. Tabii ki ekosistemlerin kırımının en büyük sebeplerinden biri savaş süreçleridir. Bu savaşların toplumsal olarak da bir kırımının olduğunu biliyoruz. Bu kırımın sebeplerinin de mutlaka yine devletli sistemler tarafında tarihsel boyutu vardır, ideolojik boyutu vardır ve ekonomik boyutları vardır. Tüm bu üç boyut üzerinde devletli sistemlerin çatışmalı süreçlerde ortaya koymuş olduğu pratik insanlar üzerinde ve ekosistem üzerinde korkunç tahribatlara sebebiyet veriyor ve bu tahribatların geri dönüşümünün de imkansıza yakın olduğunu biliyoruz. O açıdan biz Ekoloji Derneği olarak mutlaka ki savaşların her türüne karşıyız, çatışmalı süreçlerin her türüne karşıyız. Özellikle Orta Doğu'da ve Kürdistan coğrafyasında sürmekte olan savaşın da büyük bir eko kırıma sebebiyet verdiğini biliyoruz. Tabii bu beraberinde büyük bir toplumsal kırılma, toplumsal çatışma sürecini de beraberinde getiriyor. Maden arama çalışması başlamadan önce eko kırıma sebebiyet veriyor ama madenin çıkarılışından sonra ve maden çıkarıldıktan sonra işleyişi zamanında da eko kırıma sebebiyet veriyor. Bir alanın işte maden işletmesine açılması dönemindeki tahribatlar söz konusudur. Yolların oraya gitmesi, alanın ona göre düzenlenmesi, nakliye durumunun gözetilmesi gibi. Maden arama esnasında da işte yüzlerce kimyasalın yerin altına zerk edilerek bunun açığa çıkarılması durumunda işte yeraltı su kaynaklarının ve toprağın kirliliğini söz konusu olduğunu biliyoruz. Yine bunların aşamasından sonra madenin çıkarıldıktan sonra madeni ayrıştırma süreci de yine eko kırımlara sebebiyet veriyor. Çünkü siyanürle madenleri ayrıştırma gerçekliği ve o madenlerin yine kullanılan epey bir miktarda su kullanılmaktadır. Bu su toplama havuzlarına o kirletici maddelerle birlikte gelmekte ve bu hem hava kalitesini düşürmekte hem toprağın hem de suyun kirliliğine sebebiyet vermektedir. Ciddi sağlık sorunlarına sebebiyet vermektedir. İşte bunun en basit örneği ağır metallerin anne sütüne geçtiğini biliyoruz. Anne sütüne geçen ağır metallerin çocuklarda kanser ve merkezi sinir sistemi üzerinde etki yarattığını biliyoruz.